Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için 3 numara şiş kullandım. Bir de orta kalınlıkta yeleklik ip. Şöyle modelimiz değerli izleyicilerim, laleler örneği. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Uzun biraz örneğimiz. Bugün sizlere bir tane örnek anlatmak istiyorum. Bir örneğimiz için 9 ilmeğe ihtiyacımız var. 2 de arası için. Yani aralarında da ikişer ilmeğimiz var. Toplamda 11 ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi <clears throat> modelimize başlayacağız. Hep beraber ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şöyle modelimiz burada dursun. Harika bir örnek. Tam bir bayan yeleği değerli izleyicilerim, bakın. Şimdi arka yüzden modelime başlıyorum. Şöyle bir diş araşı ördüm. Örneğim anlaşılsın diye. Kenar ilmeğimizden sonra arka yüzden 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu arası için 9 tane ilmeğimi de ters örüyorum. Yine 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra yine burada 2 tane ilmeğimi bakın araşı ördüm. Sonrasında burada 9 tane olan düz ilmeğimin şöyle 4 tanesini önce sağ şişime aldım. 3'ünü sol şişime geçirdim. 4. ilmeği en başa geçirdim. Şöyle. Şimdi birinci örnek olduğu için biraz ilkte tam anlaşılmayabilir. Bakın şimdi arada bir tane de düz ördüm. Şimdi diğer kalan 4 tane ilmeğimi de tam tersi olarak bakın. Önce 4 tane ilmeğimi sol şiş sağ şişime alıyorum. Sonrasında 3 taneyi bu tarafa geçirdim. Yani bir sağa bir sola ama bir ilmek üzerinden. Şimdi yine 4 tane bu ilmeğimi düz örüyorum. Ve 4.
2 tane de ilmeğimi bakın burada araşı ördüm arası için. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 9 tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Aynı birinci sırada başladığımız gibi. Hiçbir değişiklik yok arka yüzde. Hep modelimiz ön yüzden kurulan bir model. Şimdi yine ön yüze geldim. Kenar ilmeğimden sonra buradaki 2 tane ilmeğimi yine araşı örüyorum. Bakın. Şimdi 9 tane ilmeğim var. 2, 4, 6, 8, 9. Bu 9 ilmeğimin 2 tanesini önce düz ördüm. Sonra 2 ilmeği bir aldım, bir doladım. Ortadaki ilmeğimi tekrar düz ördüm. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi de sola doğru 2 ilmeğimi bir alıyorum. Kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. 2 tane araşe yaptım ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Başta da söylemiştim, biraz uzun örneğimiz. Arkalı önlü saydığımız zaman 8 sıradan oluşan bir model bu. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi örgümün ön yüzde 2 tane araşı örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine 2 ile 3'ü bir alıyorum. Önce sağa doğru. Sonra bir ilmek doladım. Şimdi ortadaki 3 tane ilmeğimi de düz örüyorum. Yine bir ilmek doluyorum şişime. Şimdi de sola doğru. Farklı farklı isimleri var sevgili izleyicilerim. İstanbul Lalesi, Lale Devri. Farklı isimlerde koyuyoruz modellerimizi. Şimdi arka yüzde hep aynı bakın. 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ön yüze geldiğim zaman modelimizin son sırasını örmüş olacağız. Şu an 7. sırasını ördük arkalı önlü. Bu da 8. sırası. Buradaki iki ilmeğimiz hep aroşa. Buradaki bu ilmeklerimizi bitirene kadar bu işlemi yapıyoruz. Yani iki ilmeği bir kestiğimde hemen bir doluyorum. Ortadaki ilmeklerimi de düz örüyorum. 5 tane ilmeğim oldu.
Yine bir ilmek doladım. Şimdi de sola doğru kestim. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bakın. Bir örneğim belli oldu. Arka yüzün görüldüğü gibi örüyorum. Ön yüzde bir sıra başlayacağım. Videomu tamamlayacağım. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de ikinci örneğimizin başlama yerini gösterelim. Ve bugünkü videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle bir örneğim bitti. Bir örneğimiz bitti. Şimdi ön yüzden ikinci modele başlıyorum hemen sizlerle beraber. İki tane burada araşı örüyorum. Burada şimdi 9 tane ilmeğim vardı. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane ilmeğimin şu şekilde bakın. 4 tanesini önce sağ şişime alıyorum. Sonra 3 taneyi bu ortadaki 4. ilmeğimi en başa alıyorum. Sonrasında 4 ilmeğimi de düz örüyorum yine. Sadece ilmek değişikliği yapıyoruz. Hiç eksiltme falan yok. Şimdi ortadaki bu düz olan ilmeğin bir tanesini düz örüyorum. Şimdi kalan 4 tane ilmeğimi de yine aynı şekilde bakın. Bu sefer de sola doğru. Şöyle sola doğru. Ortadaki 4. ilmeği geçirdim. Diğer 3 tane ilmeğimi de en başa geçiriyorum tek tek. Sonra da 4 ilmeğimi de düz örüyorum. 2 tane araşı ördüm. Arka yüzü görüldüğü gibi örüyorum. Biraz hızlı geçiyorum. Sadece orta kısmını anlatıp bitireceğim ön yüzde. Tam örneğim anlaşılsın istiyorum. Şimdi son sıramı anlatıyorum sevgili izleyicilerim. 2 tane araşı ördüm bakın. 9 tane olan ilmeğimin önce 2 tanesini düz örüyorum. 3 ile 4'ü sağa doğru bir alıp bir tane doluyorum. Bir düz örüyorum. Şimdi de sola doğru 2 ilmeği, kalan 2 ilmeğimi de düz örüyorum. Sonra ön yüzde yine ilmeklerim bitene kadar bu işlemi yapıyorum.
Bakın. Aynı burada yapmış olduğum gibi buradan ortadan sağa doğru sola doğru hem de arttırmış oluyoruz. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.